Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda dijital ortamda sosyal içerikli sunulan hizmetlerin vergilendirilmesini ele alıyoruz. Yani bir YouTube gelirini ele alıyoruz. Yani örnek vermek gerekirse. Arkadaşlar bildiğiniz gibi, yani izleyenler bilir, üç hafta önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan torba yasanın maddelerini tek tek ele almıştım. Bunda, bunun içerisinde dijital ortamda sağlanan video içerikli sunulan hizmetlerin vergilendirilmesinden bahsetmiştim. Bunda neydi arkadaşlar? Örneğin siz bir e, YouTuber'lık yapıyorsunuz, yani bir video hazırlıyorsunuz, e, gönderiyorsunuz YouTube'a e, ve insanlar onu izliyor. E, belli bir süre sonra e, izlenme sayısına ve üye sayısı ulaştırdığınızda oradan bir geliriniz oluşuyordu ve e, Gelir Dairesi Başkanlığı sizi geriye dönük resen ticari vergi mükellefi yapıyordu arkadaşlar. Yani eviniz belli, adresiniz belli, hesabınıza para gelmiş yurt dışından falan, bunu bir ticari faaliyet olarak görüyordu. Ama o e, tabii yapılan baskılar, görüşmeler, e, insanların bir şekilde yurda döviz sokmasıyla alakalı e, kamu otoritesi de dedi ki şimdilik biz bunu arkadaşlar ticari faaliyet olarak görmeyelim çünkü bu sistem yeni oturuyor. Belki ilerleyen dönemde böyle bir yola başvurabiliriz ama şimdiki sistemde biz bunu bir götürü vergi gibi değerlendirelim diyor arkadaşlar. Yani e, bir arizi kazanç gibi değerlendirelim diyor. Bunun ismini ne korsanız koyun. E, bir şekilde böyle bir yola girdi ve e, torba yasa, önceki videomda bahsettiğim gibi torba yasadaki o videodaki bahsettiğimin hemen hemen yüzde doksan dokuzu yasalaşmış gibi oldu. Zaten biz de aldık, taslağı işledik. E, bunları sizlere sunmuştuk. Zaten e, taslak noktasına, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulana kadar bir sürü kademelerden geçmiş. Sonra bizlere ulaştı. Biz onları sizlere bilgilendirmek anlamında taslak olarak sunmuştuk ama yasalaştı. Ne zaman yasalaştı arkadaşlar? on dört Ekim iki bin yirmi bir tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde torba yasanın maddeleri kabul edildi. Birisi de bu dijital platformda sağlanan gelirlerle alakalı ve yirmi altı Ekim iki bin yirmi bir tarihinde de resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Ha bu demek değildir ki benim YouTube'dan gelirim var, oh ne güzel kurtuldum diyemiyorsunuz arkadaşlar. İyi yönü kötü yönüne bahsedeceğim. İyi yönü, bu yasa bir bir iki bin yirmi iki tarihinden itibaren kapsıyor arkadaşlar. Bu tarihten önce sizin eğer e, YouTuber'lıktan geliriniz varsa hala ticari faaliyet olarak addediliyor arkadaşlar. Üzülerek söylemeyi, söylemek istiyorum. Yani bundan önceki e, açan arkadaşlar faaliyetlerine devam etsinler yıl sonuna kadar. otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine kadar. Eğer onun dışında başka bir geliri yoksa benim önerim e, bu yasa kapsamında yararlansınlar arkadaşlar. Bu yasanın içinde neler, neler vardı arkadaşlar? Örneğin siz video çektiniz, gönderdiniz, yararlanabilirsiniz. Onun dışında ne bileyim e, siz e, belli cihazlara, telefonlara, işte örneğin iPhone falan, e, Android, bunlara siz bir e, yazılım yaptınız ve bunu pazarladınız. Buradan bir gelir aldınız. Bu yazılımdan gelen gelirler de belli bir tutara kadar vergi dışı arkadaşlar. E, Vergi dışı dediğim kaynağında yüzde on beş kesiliyor. Bunu anlatacağım biraz sonra. Ben şu an biraz kanunun özelinden bahsedeyim. Ona göre siz de değerlendirin arkadaşlar. Kanun maddesi yedi bin üç yüz otuz sekiz. Bu da dediğimiz gibi geçen ayın on dördünde kabul edildi ve yirmi altı Ekim'de de yayınlandı. Şimdi neler var bunun içinde arkadaşlar? Gelir vergisi Kanunu ekleme mükerrere yirmiye yirmi, yirmi Taksim B maddesine göre diyor ki video geliri sosyal içerikli veri hazırlayıp ilgili e, dijital ortamda platformlara sunup ve buradan gelir elde edenler bir bir iki bin yirmi iki tarihinden itibaren herhangi bir banka şubesine giderek bu işi yaptıklarına dair eğer bir ticari hesap açarlarsa ve gelirleri yani hizmet verdiği platformlar tarafından aktarılan para bu hesaba aktarılırsa kaynağından yüzde on beş kesilme kaydıyla vergi mükellefiyeti istemiyor arkadaşlar. Tekrar altını çiziyorum. E, çünkü bazen videoları geçiyor geri başa dön falan sinir olmayın. Ben tekrar açıyorum arkadaşlar. bir bir iki bin yirmi iki tarihinden itibaren eğer YouTuber'lık geliriniz veya cihazlara, telefon olur başka cihazlara eğer bir sosyal içerikli bir yazılım yapıp atıyorsanız, örneğin bir iPhone'a bir yazılım, yani geliştirici bir, bir yazılım yapıp yolluyorsanız ve buradan da bir para kazanıyorsanız Türkiye'deki bir bankanın herhangi bir şubesine ticari hesap açıp ve buna da YouTuber, yani daha doğrusu dijital platformdan gelen gelirlerin vergilendirilmesini tanımlatırsanız şubedeki hesabınıza, ee, örneğin bin T L geldi hesabınıza veya bin euro geldi veya bin dolar geldi. Bunlar T L karşılığında çevrilip size ödeme yapar, yapılırken arkadaşlar yüzde on beş kesilip size ödenecek. Örneğin bunun bin T L olarak düşünün. bin T L, bin T L'den yüzde on beş kesilecek arkadaşlar. yüz elli devlete sizin adınıza yatırılacak. sekiz yüz elliyi de banka size ödeyecek. Para çekerken arkadaşlar bilginiz olsun. E, bankada bu aldığı yüzde on beşlik e, vergiyi e, Gelir İdaresi Başkanlığı'na sizin adınıza ödeyecek sorumlu sıfatıyla. Ancak otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihine kadar eğer bu kanallardan bir geliriniz varsa hala ticari faaliyet olarak değerlendiriliyor arkadaşlar. Bunlarda hangi gelirler buna dahil arkadaşlar? Yani şu an tek tek sayamayacağım ama demek istediğim YouTuber'lık geliri, e, cihazlara eğer bir yazılım, yani geliştirici yazılım üretiyorsanız bunlar aynı şekilde dijital sistemde yapılan gelirler olarak addediliyor. E, bana bir soru sormuştu bir arkadaşımız. Yani demişti ki ben işte müziği, bir müziği alıyorum, bunun remixini yapıyorum. Bunu yapıyorsanız arkadaşlar bu da bu kapsamla değerlendirilebilir. Ama şuna da bakmak lazım. Eğer bunun dışında bunun dışında sanata dayalı bir iş yapıyorsanız arkadaşlar onda da Gelir Vergisi Kanunu'nun altmış beşinci maddesine bakılması lazım. Yani serbest meslek gelirine bakılması lazım. Serbest meslek geliri mi değil mi buna bakmazsanız olmaz arkadaşlar. Yani çünkü bir de bu sadece bu dijital ortamda gelen gelirler için bu bir bir iki bin yirmi iki tarihinden itibaren bu yasa kapsamında.
Siz kalkıp bunun dışında bir ticari faaliyetiniz varsa bu kapsamda dahil değilsiniz arkadaşlar. E, normalde ticari faaliyetiniz varsa oradan beyanname verip bu gelirinizi oraya entegre yapacaksınız. Onda da ticari hesap açmanıza zaten gerek yok. Siz zaten vergi mükellefisiniz. Ticari hesabınız vardır. O hesabı kullanabilirsiniz. Kaynağından da yüzde on beş vergi kesilmeyecek arkadaşlar. O zaman beyannamenizde gelir vergi beyannamenizi dahil edip oradan vergilendirebilirsiniz. Ha şöyle olabilir. Daha uygulama bir bir iki bin yirmi iki tarihinden itibaren yürürlüğe gireceği için ticari hesaptan e, bankalar yüzde on beş kesse dahi gelirinizde beyan ediyorsunuz yıllık gelir vergi beyannamesine. E, yüzde on beş kesilen vergiyi de çıkacak verginizden mahsup yapıyorsunuz arkadaşlar. Uygulaması daha yürürlüğe girmedi. bir bir iki bin yirmi iki tarihinde bunun uygulama ayağını da yaşayarak göreceğiz. Ama bir bir iki bin yirmi iki tarihinden itibaren yasa bütün sınırsız gelirinden yüzde on beş kesilecek demiyor arkadaşlar. Şöyle diyor. yüz doksan üç sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun yüz üçüncü maddesinin dördüncü sırasındaki vergi dilimini aşanlar demek istiyor. iki bin yirmi bir yılı için bu altı yüz elli bin T L arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılı için bu oran yükselecek. Yani demek istiyor ki örneğin iki bin yirmi bir yılında altı yüz elli bin T L'yi geçerse diyor beyanname vereceksin bana diyor. Yıllık gelir vergi beyannamesi Mart ayında bana vereceksin. Bankada kesilen yüzde on beşlik vergiyi yıllık gelir vergi beyannameden mahsup edeceksin diyor. Yani örneğin şöyle söyleyeyim. Sizin bir milyon geliriniz var iki bin yirmi iki yılında. E, ama altı yüz elli bini geçtiğiniz için aradaki fark için beyanname vereceksiniz. Bankadan kesilen yüzde on beşlik vergiyi de beyan ettiğiniz vergiden, yani yıllık gelir vergi beyannamenizin üzerinden mahsup edeceksiniz. Genelde ödeme çıkıyor arkadaşlar ki çıkar da. Çünkü vergi diliminiz yüzde kırklara tekabül etmiş olacak. Onun için ya o kadar büyük paralar kazanın da e, vergisi kolay arkadaşlar. Yani demek istediğim şu. bir milyon geliriniz oldu örneğin iki bin yirmi iki yılında ama e, bunun vergisini hesaba geçtikçe banka yüzde on beşini kesti. Ama Gelir İdaresi Başkanlığı diyor ki bir bir iki bin yirmi iki yılından itibaren diyor geliriniz altı yüz elli bin liraya geçerse, yani şimdi iki bin yirmi birde limit altı yüz elli bin. iki bin yirmi ikide bu yedi yüz bin olabilir. Bilemeyiz. Yani artacak da çünkü enflasyon oranında o da yeniden değerleme oranına göre, enflasyona göre bakıyorlar. Bir limit artıyor arkadaşlar. Arttığı için örneğin yedi yüz elli bin oldu. Sizde bir milyon geliriniz var. iki bin yirmi üç yılına geldiğimizde iki bin yirmi iki yılının beyannamesini verip vergilendirirken arkadaşlar o bir milyon gelirinizin yedi yüz elli bin liraya geçtiği için yıllık gelir vergi beyannamesi vermeniz gerekiyor Mart ayında. Beyanname verirken bir milyon olarak beyan ediyorsunuz. Bankada kesilen yüzde on beşi de vergiyi de çıkacak verginizle mahsup ediyorsunuz. Sonra beyanname üzerinden yine bir vergi çıkacak. Onu da Gelir İdaresi Başkanlığı'na ödüyorsunuz. Yani diyeceksiniz ki karışık. Çok karışık değil arkadaşlar. altı yüz elli bin liraya kadar iki bin yirmi birde altı yüz elli bin liraya kadar ama iki bin yirmi ikide bu yedi yüz, yedi yüz, yedi yüz, yedi yüz elliyi bulabilir. O tutara geçerse yıllık beyanname veriyorsunuz. Ticari faaliyet değil arkadaşlar. Normal kira geliri gibi beyanname veriyorsunuz. O beyannamenin üzerinden E, hesaplanan vergi, vergiden bankadan kesilen stopaj vergisini düşüyorsunuz, kalan vergi ödüyorsunuz. Umarım anlaşıldı arkadaşlar. Ne yapalım? Vergi karışık yani. Biz ne kadar sadeleştirsek de bu işin içinde olmayanlar biraz e, anlamakta zorlanabilir. Bu da çok doğal arkadaşlar. Yani bir kalkıp da bir fizik teorisini bana anlatmaya çalışsanız yani sadece dinlerim ilk etapta. Sonra birkaç sefer daha böyle miymiş diyebilirim. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. E, ama şunu sorabilirsiniz. Ben iki bin yirmi bir yılında YouTuber'lıktan gelirim oldu. Bankaya da para yattı. Ne olacak hocam? Bu soru gelecek. Vallahi diyeyim ki beş yıl sessiz kalın arkadaşlar. Zaman aşımı beş yıl. beş yıl içinde devlet sizi tespit etti, etmedi, etmedi. beş yıl yani altıncı yılda artık bu olay kapanmıştır. Ama devletin acelesi yok. Yavaş hareket eder kaplumbağa gibi. E, çok büyük gelirleriniz varsa da arkadaşlar bunu sizden ister. Ha, ticari faaliyet açın açmayın, bu kısa vakit kaldı, şurada iki aylık bir süreç kaldı. Bunun için bir şey diyemem ama şu an e, dijital ortamda bütün gelirler hepsi arkadaşlar şu an ticari faaliyet olarak addediliyor. bir bir iki bin yirmi iki tarihinden itibaren de yasa kapsamında artık bu kaynağında stopaj yoluyla e, vergilendirilecek. E, direkt artık ticari faaliyet olmayacak ama otuz bir on ikide siz eğer vergi dairesine dilekçe vermezseniz mükellefiyetiniz iki bin yirmi iki yılına geçer arkadaşlar. Yani siz şu an e, örneğin iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve yirmi birde mükellef olduğunuz böyle YouTuber'lık veya dijital ortamdaki sağlanan e, işlemlerden dolayı e, gelirinize ilişkin. Eğer nasıl olsa sistem kapanır deyip düşünmeyin. Gerçi e, mali müşavirinizle konuşun. Kapatın da demiyorum arkadaş. Başka ticari faaliyetiniz vardır. Oradan vergilendirirsiniz veya sistem oturmuştur. Hiç bunlarla uğraşmak istemiyorum dersiniz. E, yine böyle mükellefiyetini devam ettirebilirsiniz. E, ama yasa kapsamında bunu bir götürü gibi düşünüyor devlet. Ama sadece dijital platformda bir geliriniz varsa otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihinde kapatıp kapat, kapatmama olayını mali müşavirlerinizle konuşarak süreci belirleyin arkadaşlar. Kapatın veya kapatmayın diyemeyin. En iyi mükellefin mali müşaviri bilir. Yani her mükellefin kendi. Çünkü o şirketin mutfağında o meslektaşlar çalışıyorlar. Ben sadece burada bilgilendirme veriyorum. Arkadaşlar çok uzatmaya gerek yok. Ne diyoruz? İşte gelir vergisi kanunun kanununa eklenen işte mükerrer iki, iki Taksim B maddesine göre dijital ortamda sağlanan, yani sosyal içerik üreticiliği ile mobil cihazlar için uygulama geliştiriciliği elde eden vatandaşlarımız Türkiye içinde yapılan, yani Türkiye'de olmak kaydıyla, e, Türkiye'de, yani yurt dışında yaşarsınız ama Türkiye vatandaşısınız, yine mükellef ola, yani yine beyanname verebilirsiniz. Yine Türkiye'de hesap açacaksınız. E, bu sistemden yararlanabilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bununla ilgili de yasa bir bir iki bin yirmi iki tarihinde yürürlüğe girdi, girdi.
E, ne diyelim, hayırlı olsun. Güzel oldu. Evet, bugünkü videomuzdan sonuna gelmeden önce bugün neler işledik arkadaşlar? on dört Ekim iki bin yirmi bir tarihinde e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilip yirmi altı Ekim iki bin yirmi bir tarihinde e, resmi gazetede yayınlanan dijital platformda yapılan hizmetlerin gelirlerini ele aldık. Yani YouTuber'lık falan bunları ele aldık. Ve bunların vergilendirilmesinde de bir bir iki bin yirmi bir yirmi iki tarihinden itibaren bankaya bir ticari hesap açıp e, bu gelirlerin bu hesaba yatırıldıktan sonra yüze, üzerinden yüzde on beş kesilerek vergilendirilmesinde e, artık ticari faaliyet olarak e, bu hizmetler ticari faaliyete tabi tutulmayacak arkadaşlar. Bu zamana kadar ticari faaliyet olarak e, addediliyordu. Böyle de güzel bir şey oldu. Ancak o seneki gelir vergisi kanunun dördüncü dilimi, yani bu iki bin yirmi birde altı yüz elli bin, iki bin yirmi ikide bu yedi yüz bin olduğunu farz edin. Eğer bunu geçerse arkadaşlar kira beyannamesi gibi beyanname ve yıllık gelir vergi beyannamesi veriyorsunuz Mart ayında. Bütün gelirinizi orada beyan edip çıkan vergiden bankada hesaplanan vergiyi mahsup yapıyorsunuz. Kalan vergi olursa da ödüyorsunuz arkadaşlar. Kısaca bu. Bunun şöyle bir güzelliği oldu arkadaşlar. Artık başka mesleklerde olanlar da bu tarz videolar yaptığında ve buralardan gelirler sağladığında e, örneğin bir memuriyette sıkıntıydı. Bir serbest meslek mensubunda sıkıntıydı. Mali müşavirdir, avukattır, doktordur. Bir YouTube geliri olduğu zaman işte kurumlarda sıkıntılar, disiplin soruşturması falan geçiriyordu. Şu an yapılabiliyor arkadaşlar. Bu bir arezi kazanç oldu. Yani e, artık bir ticari faaliyet olmadığı için bir avukat da, mali müşavir de, doktor da böyle YouTuber'lık yapabilir. E, bu gelirlerini de kendi beyannameleri üzerinden beyan ederek mahsup yapabilirler. Belli tutarı geçtikleri halde arkadaşlar. E, onun uygulamasını biz bir bir iki bin yirmi iki tarihinde göreceğiz. Onun için e, videoda bazı arkadaşlarım sorar, ben şu meslekteyim, bunu yapabiliyor muyum, yapamaz mıyım? Bu videoyu izlesinler arkadaşlar, yapabileceklerini yasa gereği görebilecekler. Demek istediğim, anlattığım, yani bu zamana kadarki söylemesi gerekenleri kısa ve öz burada anlattım. Soracaklarınız varsa yine videonun ekine korsunuz. E, ama videoyu izlemeden, e, anlamadan sorular üretiyorsunuz. E, arkadaşlar ben onlara geç dönüyorum. E, çünkü okuldur, odur, budur falan, bana da e, hak verin, e, anca yetişiyor. Bu videoyu da o kadar çok baskı aldım ki yani sağdan soldan, yani demek istediğim her yerden böyle hocam ne zaman ne zaman ne zaman sorular falan derken, çünkü böyle büyük de bir e, kitle var cevap bekleyen. Umarım faydası olmuştur. E, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmanızı da öneririm arkadaşlar. Çünkü bu tarz bildirimleri almayı e, öneririm. Yani çünkü bu işin içindeyseniz her gün bir şey değişiyor. Akşamdan sabaha bir şey değişiyor. Bu bilgilerin de size bir şekilde bu kanaldan ulaşmasını istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir videoda buluşana kadar sağlıcakla kalın.